Arkadaşlar merhaba. Bugün İstanbul'un kuşçularının birinin yanındayım. Arada ismini geçiriyordum bazen, duymuşsunuzdur. Ağrılı Ahmet. Bugün size Ağrılı Ahmet abiyi tanıtacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle e, bir kuşlarını öncelikle bir görmenizi istiyorum sizin. Ondan sonra da Ağrılı Ahmet abiyle biraz konuşacağım, sohbet edeceğim. Biraz güzel hikayelerimiz var. Güzel bir video olacak. Şimdi kuşları tanıtayım size, göstereyim. Ağrılı Ahmet abimizin çok nezih bir kahvesi. İstanbul'un aralarında kalmış gizli saklı muhteşem bir kahve kendi halinde. Burada size önemli bir kuşçuyu daha tanıtayım hazır <laughs> zamanı gelmişken. Ee, Jose Mourinho. <laughs> Jose Mourinho ile tanıştırayım arkadaşlar sizi. O, bu arkadaşımız Feriköy'ün iyi kuşçularından Cem arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Hatta misafirlerim vardı. Birol abi vardı, Celal abi. Bir kuş anlatmışlardı size. Cem'in kuşunu anlatmışlardı. Feriköy'de efsane oynamış kuşun sahibi Cem. Onunla da inşallah daha sonra röportaj yapacağız. Cem, bir selam gönder arkadaşlara. <laughs> İstanbul'un iyi kuşçularından biridir Cem de. Şimdi arkadaşlar, Ağrılı Ahmet abi şimdi en sona sakladım. Onunla çok güzel bir röportaj yapacağız ama tabii önce kuşlarını, onu da göstereceğim ama önce kuşlarını size tanıtmak istiyorum. Böyle gizli saklı, Zula'da kalmış İstanbul'un gizli saklı kuşlarından bir takım böyle bir kuşu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir şey de söylemeye gerek yok. Eşkalleri falan muhteşem kuşlar. Şimdi hikayelerini dinleyelim aslında, sırayla dinleyelim. Ee, Ahmet abi de tanıtayım artık size. Ahmet abi merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsın abi? İyisin.
Teşekkür ederim. Sen de hoş gelmişsin.
Sağ ol, çok teşekkürler. Kısaca kendini tanıtır mısın Ahmet abi? Kuşçu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de seni tanısınlar.
Ben evet, gerçi çoğu kişi tanıyor da ta, tabii tanımayanlar da vardır. Ben evet Ağrılıyım.
Namınla.
E, Beyoğlu Taksim'de oturuyorum. E, aynı zamanda tekstil işi. Daha sonra da kendi kahvemizi işletiyoruz. Daha önce çok çok e, değişik kuşlarla uğraşıyorduk. E, tabii bunlar da yılların emeği. yirmi beş otuz yıl, hatta daha fazlası. Ben ve iki üç tane arkadaşım bu kuşları bu kadar süre zamanla buraya kadar taşıdık getirdik, bakalım bundan sonra götürebileceğiz mi?
<laughs> İnşallah abi, inşallah. Şimdi arkadaşlar çok güzel hikayelerimiz var. Ona döneceğim. Ee, Ahmet abi, şu kuşlardan kısaca biraz bahseder misin bize? Bu kuşlar hakkında.
Bu kuşlar e, ikisi de on üç, dişi on üç kuyruk, erkek on dört kuyruk, on beş kuyruk yanılmıyorsam.
Hı hı. Hı hı.
E, şu miski olan kuş e, benim kendi kuşum değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu kuş bir yere, bir sitenin e, çatısına konuyor. Ayağı mantarlı, kuyruğu çekik.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii kimsenin, evet tabii tabii.
Çok eski zaman değil mi? Hı hı.
E, çıkmasına izin vermiyor güvenlik arkadaş. O da bir arkadaşa getiriyor. Arkadaş da kuşu böyle görünce, ayağı mantarlı, e, perişan halde görünce ancak Ahmet bu işin üstesinden gelir. O bakar, toparlar getirdi. E, sağ olsun e, kuş o gün bugündür bizde.
Hı hı. Güzel yavrularını uçurdunuz, oynattınız değil mi abi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar, Ahmet abi bunları koyalım. Asıl bizim kahramanımızı gösterelim. İstersen sen bunları bir yerine koy abi. Şimdi, şimdi arkadaşlar size asıl kahramanı da göstereceğiz. Biz Ahmet abiden bahsederken bir şeyden bahsetmiştim. Şimdi eski benim takipçilerim bilecekler. Kuşları Ahmet abi asıl kahramanlarımızı da çıkaralım. Şimdi arkadaşlar ben size bir kuş anlatmıştım. Nazar Dayı'yı anlatmıştım. Biliyorsunuz Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi kuşçularından biri, hatta çoğuna göre en iyi kuşçusu olarak tanınan ustamız Nazar Usta'nın kuşlarını anlatmıştık. İşte arkadaşlar bana da hatta kırıkları geçmişe demiştim. O kırığın birini oynatmıştım. Kuşların özelliklerinden de biraz bahsetmiştim. Şimdi röportajın devamında direkt kuşlar hakkında bilgiyi Ahmet abiden alacağız. İşte bu gördüğünüz kuş arkadaşlar özü değil, özü değil ama çok yakın onun kırıklarından arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size, kırıkları derken e, Nazar Usta'nın, Nazar Usta'nın kuşunun direkt yavrusu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Dişi hattı farklı ama direkt öz kızı arkadaşlar. E, bu kuşun hakkında e, detaylı e, bilgileri de birazdan röportajda Ahmet abiden dinleyeceğiz. Ben de e, kendi gözlemlerimi, uçurduğum e, kuş hakkındaki deneyimlerimi, kırıklarını tabii uçurdum. Bilgilerini paylaşacağım arkadaşlar. Bunu da size böyle göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, şimdi Ağrılı Ahmet abinin kahvesindeyiz ve e, onunla röportaja başlayacağım. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, bende bir tane Nazar Usta'nın kuşlarının kırıklarından vardı. Size daha önceki videolarda da bahsetmiştim. E, onu da İhsan abiden almıştım, Demirci İhsan abiden almıştım. Demirci İhsan abi de e, Nazar Usta'nın e, yavrularından bir tanesine sahipti. O da başka bir kuşa kırmıştı. Onun yavrusunu ben almıştım.
Yani kırıklarından.
Kırıklarından, aynen öyle. Fakat İhsan abideki kuşun asıl sahibi işte Ağrılı Ahmet abi. Ee, özü yani, öyle söyleyeyim. Bir tane e, İhsan abiye vermişti. Az önce de gösterdiğimiz dişi onların özlerinden arkadaşlar.
Şimdi e, ben büyük erkek vardı, dumanlı erkek vardı. Nazar Usta'nın e, duman on altı on yedi yaşında bir erkeği vardı.
on altı on yedi yaşında.
E, ben e, yaklaşık bir on on beş yıl önce e, buraya gelmiştim, yine ziyarete gelmiştim. O zaman Fer, Ferike gördüler değil mi?
Feriköy Derneği'ne de getirmiştim. Feriköylüler de gördü. Evet.
Ben de gördüm arkadaşlar. E, o kuş hakkında şimdi bilgi alacağız ama ön bir bilgisini geçmek istiyorum tabii ki. E, şimdi e, kuş e, dumanlı bir kuş arkadaşlar. Şimdi aslında hikayeyi sahibinden dinleyelim biz. E, öncelikle bize o kuşu anlatsın, sonra İhsan abiye o kuşu nasıl verdi, e, onu anlatsın ve bu kuşun özellikleri hakkında biraz bize bahsetsin. Öncelikle e, Ahmet abi, bu Nazar Usta'nın dumanlı erkeği sana nasıl geçti? Bunu anlat istersen, hem takipçilerimiz de öğrensinler. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi Türkiye'de çoğu kişi bende kuşu var falan filan diyor ama ben e, net olarak eminim hiç kimsede kuşu yok. Olanlar onun kırık dökük sağdaki soldaki kuşları. E, özü yok yani, öyle söyleyeyim. Ama sende kuşun öz bir kuş olduğunu, Nazar Usta'nın kendi kuşlarından olduğunu biliyorum. Şimdi bu kuşu tüm Türkiye tanısın en azından, özellikleri neler de bilsinler. Kuşu senden dinleyelim abim, buyur.
Bu kuşu tabii biz de o zaman yaşımız küçüktü. Bizim Nazar Usta'ya, Nazar Usta ters bir adamdı. Evet, adını duymuştuk, uzaktan görüyorduk, tanıyorduk. Bizim büyüklerimiz, abi dediklerimiz e, Nazar Usta'dan aracı yoluyla dört tane kuş, yani iki takım kuş alacaklarını, ama o zamanın parasıyla e, altı lira mı yedi lira gibi bir rakam.
Ters bir adam mıydı abi Nazar Usta?
Abi ters, sertti yani, en azından herkese aynı seviyede değildi. Huysuzluğu vardı. Nasıl huysuzluğu vardı? Yani sonuçta <laughs> büyüdüğü yer itibariyle o zaman da bu tahta binada olduğu zamanlar.
Hı hı. Hı hı.
E tabi o zaman yani çoluk çocuk, kuş hırsızları, şu bu vesaire, haklı olarak, haklı tabi, haklı olarak da mesela kuşları kaç kere çalındı.
Kendisi de yaptırıyormuş abi, kendisi. Hı hı hı.
Bizim o abilerimiz başka bir kişinin vasıtasıyla bu kuşları alıyorlar. Kuşları getirdiler.
Ne aldınız abi kuşlardan?
Dumanlı.
Dumanlı.
Dumanlı tabi.
Takım iki takım.
Tabi tabi iki takım dumanlı.
Hı hı.
Ee, üç dört arkadaş bunları belli bir zaman bir yani birkaç tane de yavrularını aldık.
Siz birleşip mi aldınız abi? Nasıl aldınız yani?
Tabi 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 tabi.
Hatır mı araya nasıl?
O yani parayı hepimiz e, beraber verdik. O arkadaşımız aldı, arkadaşımızda da kaldı. Daha sonra da biz istediğimiz zaman birer takım bizler aldık. En son zaten e, kuşlar böyle hani yok oldu evresine falan, neredeyse çocuğun birine düşmüş, pazara götürmüş, yani normal oyun kuşu parası on lira on beş liraya sattığı anlar olmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı hı.
Ama bizler, ben, Mardinli bir arkadaşım, kulağı çınlasın, kendi de Almanya'da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kuşlar en son ondaydı ve o Almanya'ya gideceği zaman kuşları getirdi.
Hı hı.
Ben de burada kendi iş yerimde yer yaptım. Kuşları koydum. Kuşlar o zamandan bu zamana geliyor.
Arkadaşlar şöyle bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bakın ta o zamandan bahsediyoruz. Dört kişi birleşip ancak kuş alabiliyorlar. Paraları <laughs> birleştirip kuş alabiliyorlar. Yani Nazar Usta'dan kuş almak e, çok zor.
Bak şunu da söyleyeyim tekrar tekrar.
Değerli, pahalı. Onu özellikle abi.
İnan bizler falan uğraşıp para, yani bir çanta dolusu götürsen alamazsın. Aracıyla, aracıyla aldık kuşları.
Hı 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 hı.
E, arka o ar, abilerimiz aracı koyuyor, aracıyla gidiyorlar, kuşları alıyorlar. Demirci İhsan'a da, Demirci İhsan'a sevdiğim, buradan da selam söylüyorum ona, sevdiğim abilerden bir tanesi.
Be, be, buradan bizim de selamımız olsun. Benim de çok sevdiğim, saygı duyduğum, yani kuşçuluğuna çok saygılı duyduğum, çok efendi, düzgün insanlardan biridir.
Evet, ben çok seviyorum. Ee, ağır, ağır başlı, böyle tam bir beyefendi modeli.
Hı hı, hı hı, hı.
E, ben de içimden gelerek o zaman bir tane erkek
Hı hı. Ona verdin.
ona verdim. Oradan da sana geçmiş kısmet.
Orada <laughs> oradan da bana geçti. Bana şeyini verdi. Şöyle ben de anlatayım arkadaşlar. Bana da şöyle geçti arkadaşlar kuş. Ee, İhsan abi başka bir dişiyle kuşu eşliyor. Yani Ahmet abinin verdiği kuşu orada kendi dernekte aldığı bir tane mavi dişiyle eşliyor arkadaşlar. İki tane yavru alıyor. Onları güzel oynatıyor, beğeniyor. Sonra iki çift daha yavru alıyor. Onları da uçuruyor. Kuşlar dedi kolay sökülüyor dedi bana. Çağır dedi. Ee, bir tanesi böyle güzel kafa kaldıran bir yavru var. Onu alıyor arkadaşlar. O dedi ki ben onu alıyorum. Bir tanesini dedi ben beğenmiyorum dedi. Aşağı doğru vuruyor. Böyle taklayı vururken aşağı doğru vuruyor. Bizim kuşçuların hani istemediği bir durumdur arkadaşlar. Bana da o zaman erkek lazımdı. Önemli olan kandı. Bundan on on beş yıl önce tamam dedim abi erkeği ben alayım o zaman dedim. Bana getirdi sağ olsun hediye etti. Yani öyle aramızda para falan lafı olmaz. Kuşu getirdi hediye etti. Ben o kuşu uçurdum arkadaşlar. O kuşu aldım ben de. Dedi ki Çağrı dedi, çok bol takla dönmüyorlar dedi. Şimdi birazdan Ahmet abiye de soracağız özelliklerini. E şimdi bana dedi İhsan abi dedi ki tabii İhsan abi kuşu kırıyor. Bana dedi ki Çağrı dedi kuşlar dedi çok takla dönmüyor yani üç dört takla dönüyor dedi. Dedim abi sorun yok dedim, benim kuşlarım bol taklalı dönüyor. Ben kendi kuşlarıma vururum, ben onun taklasını çoğaltırım. Arkadaşlar kısaca şöyle söyleyeyim. Bir tane kuşa vurdum. Ee, kuş on bir takla falan bir kuş elde ettim. Ee, tek bir şeyini söyleyeyim. Kuşa arkadaşlar hedefi göstereyim. Ki böyle terasın ucunu göstereyim arkadaşlar. Terasın ucuna kadar geliyordu. Öyle bir özelliği vardı kuşun. Gerçekten. Sonra kuş işte öldü falan. E, nasip olmadı. E, sonra ben kuşçuluğu falan bıraktım zaten. E, böyle bir durum. Şimdi kuşun asıl e, özünü bir de Ahmet abiden dinleyelim bakalım.
Ahmet abi şimdi senin kuşunun, Nazar Usta'nın kuşundan bahsediyoruz. Sonuçta senin kuşun, sen parayla almışsın.
Evet, evet.
Bu kuşun özellikleri neydi abi? Bunların yavrusunu kırdığın zaman kendisini uçurdunuz mu? Özünden uçurdunuz mu? Yani bir anlatırsan, ben kuşun biraz şekli şemalinden de biraz bahsedersen, görmeleri görmediler ama en azından dişi yavrusunu gösterdik yani az çok şekillenmesi açısından. Biraz bahsedersen öncelikle.
Evet. Yani bu kuşlar e, belli bir zaman sonra kendi arasında biraz kan sıkışması gibi oldu.
Hı hı.
E, ama bu kuşları kargaya vurursan karga uçar, takla atar, oynar. Görevini yapar. Ama bazı arkadaşlar anlatıyor. E, ben öyle bir kuşçu değilim. E, kuş camiasında da bayağıdır da bir uzağım. E, bu kuşlar altmış metre falan kaçmıyor. Bu kuşlar altı saat, üç saat falan uçmuyor. Bu kuşlar görevini birebir nizami şekilde bir buçuk saat uçar, gelir, en iyi oynayanı yedi takla yapar.
Hı hı hı.
Ha, beşin beşe kadar garanti.
Erkekler dişiler abi fark ediyor mu?
Abi e, dişiler de çok güzel oynuyor ama erkekler tabii e, genden dolayı erkek daha güçlü oynuyor.
Hı hı. Daha güçlü oynuyor.
Evet, daha güçlü oynuyor.
Hı hı.
Ha, bu kuşlar kanat sesleri makinalı tüfek gibi.
Hı hı hı.
Makinalı tüfek gibi. E, böyle olmasa zaten.
Ortalama kaç metre gidiyorlar abi mesafe olarak?
Vallahi abi ben sana şöyle söyleyeyim.
Abartısız normal kuşçu gözüyle yani.
Aa, yani şöyle bir şey söyleyeyim. E, hani beş altı en son yedi taklaya kadar falan e, zorluyor ya.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir buçuk metre iki metre arayla e, hesapla işte yirmi.
Hı hı hı. yirmi on beş metre o civar.
Ha bunu şöyle mesela kuş var, başta gelir çok güçlü oynar.
Hı hı.
Bu kuş inene kadar aynı oyunu yapıyor.
Hı hı hı.
Hani işte uçtu, e, bir on beş yirmi baş geldi, on beş yirmi baş sonra döküldü falan yok.
Öyle bir şey istikrarı var yani.
Kuş zaten sanki havada kendini dinlendiriyor. Harmanlamasını da ona göre yapıyor.
Hı hı hı.
Kuşun mesela kapanışı, nizami gelişi, ha, çökme olayı.
Hı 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 hı.
Biz kendimiz mesela oturmuşuz, hedefe gelirken ben tozun kalktığını görüyorum. Yani tozun kalkması demek kuşun çok aşağı gelmesi demek.
Hı hı. Ben de uçurdum abi, çok sıfıra geliyorlar yani.
Böyle sıfıra. Bir de kuşlar nasıl?
Refçiler.
Kuşlar sırrın ucunda uçur, sırrın ucunu göster, gelir oradan girer. Bilse ki yaracak, iki, ikiye bölecek, oradan girer.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Kesinlikle çok hedefçi, çok hedefine gelir. Çok edepli, terbiyeli.
Hı hı.
Atmaca vurur, dışarı, yukarıda e, martı vurur, kafasına misket gelir, düşer bir dama, onu bilemem.
Hı hı hı.
Öbür türlü nereden kaldırdıysan oraya iner.
Aynen abi. Ben de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kadar kuş uçurdum.
Evet.
Gerçekten şu zamana kadar uçurduğum en hedefçi kuştu arkadaşlar. Yani hedefi gösterin. Nereyi gösteriyorsanız gösterin. Dibine kadar geliyor. Sıfır geliyor. Kesinlikle yapışma falan yok. E, ayrı bir şey işte. Diyoruz ya bazen hani kuşçular e, gördüğü kadar kuşçu, uçurduğu kadar kuşçu. E, kuşu gerçekten görmek gerekiyor arkadaşlar.
Şöyle bir özellikleri daha var. Şöyle bir özellikleri daha var. Ya ben uçurdum gençken oynadı, biz yatırdık fırıldaya girdi. Öyle bir şey yok. Ben de on altı yaşında erkek vardı.
Hı hı.
Der, Feriköy Derneği'ne götürürdüm. Hani üç ay beş ayda bir arkadaşlar isterdi. Ben götürürdüm. Kuşu bırakırdık. on altı yaşındaki kuş oradan inmezdi.
İçeride perdane yapıyordu. Evet abi.
Evet.
Hı hı.
Ama tabii yaşlıdır.
Hı hı.
yirmi baş değil de üç baş yapar, gelir yapar, oynar yani.
Hı hı. Anladım. Hala istikrarını koruyorlardı yani.
Aynen öyle.
Hı hı hı. Teşekkürler abi. Şimdi Nazar Usta'nın kuşunun az çok şeklini, şemalini gördünüz. Bu da yani gerçekten kuşçuluk adına önemli bir video. En azından hani o zamana götürdüm size, eski zamana götürdüm. Kuşun şeklini de gördünüz zaten, eski kuş olduğunu. E, anlayıp anlamamanıza bile gerek yok. Kuş kendini anlatıyor. Kuşçular derler. E, kuş kendini anlatır diye. Gerçekten kuş kendini anlatıyor, gösteriyor. Ben yine videosunu çekeceğim. Ayrıca tek bir videosunu çekeceğim yine görmeniz açısından. E, Ahmet abi, bir de senin e, senden dinlediğim güzel bir hikayem vardı. E, çok güzel oynattığım bir kuş vardı. E, o kuşundan bahseder misin? Bu Nazar Usta'nın kuşu değildi değil mi? Bu başka bir kuştu.
Değildi, yok.
Aha. Bundan biraz bahseder misin?
Bu pazar Perşembe pazarındaydı o zaman. Ee, tabii gelen gidene bakıyorduk. Ben de o sırada yeni gittim pazara. Baktım bir tanesi iki salmayla geldi. Sarı limoniler var, değişik değişik kuşlar, maviler falan. Ee, kelebekler var. Kelebeklerin içinde özellikle bir tane çakmaklı var.
Hı hı.
E tabii herkes bir kuşa, hiç kimse o kuşa bakmadı. Kafası da kel böyle acayip çirkin bir şeydi. Ben kuşu aldım. Alır almaz hepsinin içinde adam dönüp böyle göz göze geldik, bana kilitlendi. Dedi kuşu bırak. E, millet gitsin dedi, seninle konuşuruz. Dedim kaç para? Ya dedi onlara da sen bırak kuşu dedi. Neyse ben de bıraktım, bekledim. Millet biraz sakinleşince dedi sen yaman kuşçusun, nerelisin? Dedim ben Ağrılıyım. Ya dedi o kadar kuşun içinde. Sen bu kuşu nasıl gördün? Abi dedim bu kuş nasıl? Ya dedi bu kuş, ben Urmalı kelebekçiyim. Bu kuş geldi. Bu kuş böyle böyle oynadı. Ben bu kuşu böyle indirdim. Ee, bir yanda da kelebek beslediğim için tutmadım. Dedim götüreyim, neye verirsem veririm. Ama kime veririm? Dedi kısmet sana. Ben kuşu götürdüm memlekete. Ağrı'ya götürdüm.
Sonra ver. Ee, kuşu götürdüm memlekete. O sırada da memlekete gidecektim. E, memlekette de yeğenim falan e, benden dolayı e, kuşla uğraşıyorlardı. Kuşu iki üç gün beklettim. Kuş alışınca kuşu uçurdum. İnan Çağrı. Kuş geliyor. Her taraf kar. Her taraf kar. E, bizim oralar biliyorsun fena oluyor.
Hı hı hı. Evet. Hı.
Ona bir tane damın üstünü siyahlaştırmışız. Kuş geliyor sıfıra vuruyor. O damın üstünde çakıl taşlar fırlayıp gidiyordu. Abi kuş hadi bir, üç, beş, on, yirmi kuşun ineceği, kuşun hani yoruldu düşecek şu bu yok. Bizim kar, kar kürememiz var. En son dedim ben gideyim oraya durayım. Kuş geldi, kuşu kar küremeyle indirdik. Dedi kaybolmasın. E, işin kötü tarafı kuşu orada bıraktım. Bana yollarsınız diye. Benden sonra da kuşun akıbeti kötü bir yere gidiyor. Orayı anlatmayayım.
İyi, tamam abi.
Kuşçular bana çok kızar.
<laughs> Tamam abi.
Ama yani ben kuşları çok seviyorum. E, değerini de biliyorum. Yani onu oradan buraya, e, bu kuşu buraya taşımak, Nazar'ın kuşunu buraya taşımak. Evet, tabii farklı kuşlarımız da var ama tabii ki bu bilindik.
Kolay bir şey değil abi. Bu
Artı aynı zamanda çok eski soy, çok güzel bir kuş.
abi. Evet. Ben de abi kuşçular adına yani çok teşekkür ederim. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Yani kuşçuluk böyle bir şey. Bakın kaç yıl boyunca, yirmi otuz yıl boyunca bu kuşu taşıyor. Bu kuşu buraya getiriyor.
Evet. Evet.
Ee, şartlar çok zor. Kahve şartları, uçurma imkanı yok zaten ama görüyorsunuz merdiven altı bile olsa orada bakıyor.
Evet, evet. Evet.
Kuşçuluk böyle bir şey arkadaşlar. İşte bu videoyu da kuşçuluğun gerçek kuşçuların nasıl olduğunu görmeniz açısından önemli bir videoydu. Ee, dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, buyur abi senin.
Son bir şey söyleyeyim. Ee, bu kuşların e, soyunda da şöyle bir şey var. Bir sezon, iki sezon üst üste dişi verirler.
Hmm.
Bakarsın öbür sezon erkek verirler. Bu kuşlar hani hep dişi verirler. Bu soyu korumak, tutmak gerçekten çok zor.
Hı hı. Yani bir iki yıl boyunca dişi veriyorlar.
Tabii de bir iki yıl hep dişi verirler. Bir iki yıl erkek verirler. Yani hani nereye koyacaksın? Hep dişi, hep dişi, e, hep erkek.
Hı hı.
O yüzden çok zor. Yani gerçekten onları buraya taşımak, getirmek.
Hı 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 hı.
E, arkadaşım var Şükrü Almanya'ya gitti. Onun emeği çok fazladır.
Selam olsun.
O, ona buradan da selamlar.
Aleyküm selam, selam olsun.
E, Allah'a emanet olun.
Eyvallah arkadaşlar, dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Jose Mourinho. <laughs> Akşam maçta olur. <laughs> Geleceğiz, tamam. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.